Böyle e, şey şimdi komik komik sesler çıkaracağız birimiz. Kim gülürse o kazanır. Hadi ben başlıyorum. Sen kaybettin, git.
Gülmeyeceğiz ama.
Sen sen. Sen.
Bir şey diyeceğim. Kendi sesimize gülebiliyor muyuz?
Hayır.
Ya sen çık, sen eğlendin. Ben de mi?
Evet.
Dur.
Kıt kıt kıdak yumurta sıcak.
Eğlendin, eğlendin. Hadi ikiniz kaldınız nazarda.
Ben de.
Kıt kıt kıdak yumurta sıcak. Kıt kıt kıdak yumurta sıcak.
Git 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 git.
İkisi de git.
Nerede?
Ya.